Ghost Gamers'tan merhaba arkadaşlar, ben Feyzi. Bugün sizlerle ne yapacağız mı? Transformice Oto Peynir hilesini göstereceğim arkadaşlar. Bunun linkini vereceğim. Yani bu sitenin linkini vereceğim. Siz de rahatlıkla oynayabileceksiniz arkadaşlar. Hemen indir güvenliğe tıklamıyorsunuz. Virüs Total yazanın altındaki indir butonuna tıklıyorsunuz. Hemen indir hızlı ve güvenli yazanı eğer indirirseniz bilgisayar kurulum yaparken bilgisayar virüs yiyor. Ucleaner diye bir yer geliyor. Arkadaşlar bu hileyi yapan bir Türk, neydi? Ferhat Bey 1905 diye birisi. Hemen başlayalım. İndire basıyoruz. Sense Space diye bir yer geliyor. Evet, download'a tıklıyoruz. Evet arkadaşlar, benim yaptıklarımı yapın. Siz Chrome'daysanız abi falan deyin. Ben Internet Explorer üzerinden her şeyime giriyorum. Bakın arkadaşlar, çabuk yüklenir. Bu yüklenince ben hemen videoyu duraklatıyorum. Yüklenince başlatırım. Evet arkadaşlar, hile indi. Evet arkadaşlar, otomatik peynir Ferhat B 1905 tıklıyoruz. Çalıştıra basıyoruz. Evet arkadaşlar, bu gelecek. Gördüğünüz gibi bu gelecek. Bu elametli şey ne? Bu elametli şey otomatik peynir hilesinin açılımı. Evet arkadaşlar, Transformice'yi aç diyorsunuz. İsterseniz siz Transformice programından da girebilirsiniz. Kafeli girebilirsiniz. İptal, çalıştırmıyorum. Hayır. Evet arkadaşlar, ben ismi ya da şöyle otomatik peynir aça tıklayalım. Evet. Ben şifremi yazayım. Ya da otomatik peynir. Devam diyeceksiniz arkadaşlar. Okey. Evet arkadaşlar. Bakın, shift'e iki kez tıklayın. Biraz bekleyin.
Ha doğru. Bu gelecek arkadaşlar. Instant cheese diye. Evet, instant cheese. Niye yanıt vermiyorsun? Niye? Elametli instant cheese. Bu yanıt versin. Ha, ya da anti DC'ye basıyorsunuz. Shift'ten aktif ediyorsunuz hileyi arkadaşlar. CTRL'den aktif etmiyorsunuz. Bakın şimdi. Shift'e bastım. Hu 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 ha ha ya ha hu. Shift. Anti DC'ye basmadım ben. Benim bu bilgisayar formata gidecekti. Bakın arkadaşlar, peynirim geldi. Bakın. Girdim. Arkadaşlar sürekli bakın. Bakın. Bootcamp'a giriyorum. Arkadaşlar buradayız ya. Sürekli shift açık durduğu zaman sürekli ölürsünüz. CTRL'ye basın. Biraz beklesin fare, 5 saniye falan. Lan CTRL. CTRL. Bakın shift'e basın şimdi. İki kere shift'e basın. Fare. Hadi peynir. Hadi peynir dostum. Dostum peynir. Ayıp ediyorsun peynir. Allah nereye gittim? Sana peynir yok. Bakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hilemiz böyle aktif oluyor. Ben bunu 6. dakikaya kadar hileyle oynayayım. Siz de şarkının coşkusuna bırakayım arkadaşlar.
Monster, how do I feel? Creatures lie here, looking through the window. Monster, how do I feel? Creatures lie here, looking through the window. Monster, how do I feel? Creatures lie here, looking through the window. Monster, how do I feel? Creatures lie here, looking through the window. Monster, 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 through the window.
Monster, how should I feel? Creatures lie here, looking through the window. Monster, how should I feel? Creatures lie here, looking through the window. Monster, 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 through the window. Monster, how should I feel? Creatures lie here, looking through the window. Monster, how should I feel? Creatures lie here. Monster, how should I feel? Creatures lie here, looking through.